Bugün sizlerle antik dünyanın en ilginç mimarlarından biri olan Vitruvius'tan bahsedeceğiz. Roma İmparatorluğu'nun altın çağında yaşadı ve mimarlık tarihinin en önemli eserlerinden birini bize bıraktı. Marcus Vitruvius Pollio, milattan önce seksen yetmiş yılları civarında dünyaya geldi. Roma İmparatoru Augustus döneminde yaşayan Vitruvius, askeri mühendis olarak görev yaptı. Ama onu asıl ölümsüz kılan şey milattan önce birinci yüzyıl sonlarında yazdığı De Architectura isimli eseri oldu. on kitaptan oluşan bu muhteşem çalışma günümüze kadar ulaşan en eski mimarlık kitabı olma özelliğini taşıyor. Peki Vitruvius'un mimarlık anlayışını bu kadar özel kılan şey neydi? O bir yapının üç temel özelliğe sahip olması gerektiğini söylüyordu. Firmitas yani sağlamlık, utilitas kullanışlılık ve venustas güzellik. Bu üç ilke günümüzde bile mimarların temel prensipleri arasında yer alıyor. Vitruvius'un en bilinen kavramlarından biri de Vitruvius adamıdır. Bu kavram Leonardo da Vinci'nin meşhur çizimiyle ölümsüzleşti.